Merhaba arkadaşlar, Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben evde siparişle baklava yapıyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar varsa onlara da anlatayım. Evde siparişle baklava yapıyorum. Baklavanın evde nasıl baklava yapabileceğimizi, en kolay şekilde nasıl yapabileceğimizi elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalışıyorum. Kanalımda baklava hamuru, iki tane ayrı baklava hamuru kullanıyorum. Benim şu anda yufkamı açışımı izlerken ben sizlere anlatmaya başlayayım. İki tane ayrı hamur kullanıyorum. Bir tanesi Gaziantep yöresine ait olan baklavaların gerçek hamuru un, su, tuz ve yumurtadan oluşan bir hamur. İkincisi normal. Biraz onun açımı zordur. Onu biraz evde açmakta zorlanabilirsiniz. İkinci hamurumda normal sıvı yağlı, sirkeli, yoğurtlu bir hamurum var. Baklava hamurum. Baklava hamurumun ayrı bir yoğruluş videosu kanalımda var, mevcut. Hemen hemen her baklavamda da yoğurduğum tarifim ayrıntılarıyla anlattım. Bugün elimde baklava hamurlarım vardı. Onları değerlendirmek için sizlere bu şekilde bu modelde bir baklava yapımı göstermek istiyorum. Hem de ayrıca baklava ile ilgili birkaç tane püf noktası anlatmak istiyorum sizlere. Şu anda kullandığım tepsi ölçüsü 40 santimlik bir tepsi. Bu ölçü için 150 gramdan 6 tane beze kullanıyorum. Baklavanın bana çok sorulan sorulara da cevap vereyim arkadaşlar. Bu arada baklavamızın hamurunu önceden yapıp buzdolabında saklayabiliriz. Ben mesela işim çok olduğu zaman o şekilde yapıyorum. Ertesi sabah açıyorum, akşamdan yoğurup açıyorum. Aceleniz varsa 1-2 saat mutlaka dinlendirmeniz gerekiyor. 1-2 saat önce yoğurup yine de biraz dinlendirmeniz gerekiyor. Baklavalarımız hamurlaşıyor diyorsunuz arkadaşlar. Neden? Sebebini söyleyebilirim. Bildiğim birkaç sebebi var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yufkaları tepsiye yerleştirirken kesinlikle nişastalı kalmamalılar. Nişasta olmamalı hamurlarımıza tepsiye yerleştirirken. Hamurumuzun kıvamının çok güzel kıvamlı yoğurmuş olmamız gerekiyor. Baklava hamurumuzu çok ince açmamız gerekiyor. Baklavamızın üzeri kızardı diye baklavamız pişmiş anlamına gelmez. Baklavamızın içinin çok iyi pişmesi gerekiyor. Üzerinin pembe olması, içinin çok çok iyi pişmesi gerekiyor. O yüzden sıcak şerbetle buluştuğu zaman ikisi de sıcak, baklava da sıcak, şerbet de sıcak olduğu zaman arkadaşlar baklavamız şekerle şerbetlenmez, hamurlaşmaz, hamurlaşma yaşamayız. Ama baklavamızın içi iyi pişmezse hamurlaşır. İkisini de sıcak döküyorsunuz, bizimki hamurlaşıyor dediğiniz zaman arkadaşlar bu kurallara dikkat etmeniz gerekiyor. Baklavanızın içini iyi pişirmeniz gerekiyor. Şerbetinin tam kıvamında olması gerekiyor. Çok fazla şerbet dökerseniz baklavanıza Eğer şerbetiniz de biraz yumuşak olursa baklavanız yine hamurlaşır. İçi hamur gibi olur. Çıtır çıtır bir baklava yemek istiyorsanız, yapmak istiyorsanız benim videolarımda hemen hemen her videomda oldukça fazla bilgi paylaşıyorum. Onlara dikkat ettiğiniz sürece baklavalarınız gerçekten çıtır çıtır olur, yumuşak olmaz. Çok lezzetli baklava yapmış olursunuz. Hazır bayram yaklaşmışken videolarıma göz atmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Hamur yoğruluş videosu ayrı var arkadaşlar. Şerbetin hazırlanma videosu ayrı var arkadaşlar. Ve birçok farklı model baklava çeşidim de var kanalımda. Kanalıma abone olup videolarımı izleme şansınız olursa çok sizin için de faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, bu baklavama 6 tane beze kullandım 150 gramdan. Klasik normal ortasında bolca ceviz fındık karışık koydum arkadaşlar. Ve kesimini bu şekilde yapmak istiyorum. Üzeri içinde 250 gram kadar eritmiş olduğum tereyağım var. Tereyağımı erittikten sonra bir püf nokta daha vereyim arkadaşlar. Baklavanın üzerine dökecek olduğunuz yağı erittiğiniz zaman kesinlikle kızgın olmaması gerekiyor. Kızgın olursa eğer hamurun üzerine dökerseniz tepsinize üst tabakadaki hamurlarımız yanar. Çok çabuk baklavamızın üstünün kızarmasını sağlar ve görüntü olarak da hiç hoş bir görüntü elde etmiş olmayız. O yüzden baklava yağımızı eritelim. 2 dakika kadar dinlendirelim. Kesinlikle kızgın olmasın yağımız. Üzerinin köpüğünü alalım. Piştikten sonra baklavamızın üzeri pürüzsüz olsun diye. O şekilde. Evet arkadaşlar, şerbeti de yaklaşık yarım saat kaynattım. Bu 40 santimlik tepsim için 6 tane beze kullandım 150 gramdan. Şerbet ölçümde 6,5 su bardağı toz şeker, 6,5 su bardağı su. Yarım saat kadar kaynattım. Kepçemle kıvamını nasıl ölçüyorum? Kepçemle alıp tekrar tencereye boşaltıyorum. Kepçemde kalan son damlalar ağır akmaya başladığı zaman kıvamı olmuş demektir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi baklavamızın son hali, baklavamız hazır. İyice dinlendikten sonra servise hazır hale gelecektir. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Malzeme listesini videomun alt kısmına yazacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.